Olaydan o kadar uzağım ki şu anda çekiyor muyum, çekmiyor muyum bunu bile bilmiyorum. Her neyse, ben bir olay yaşadım Cuma günü. Bugün salı, bugün tatil. Hazır yeri gelmişken kedim çok garip hareketler yapıyor. Neyse, size de anlatayım ki sonuçta Japonya'ya geleniniz olur, kısa süreli olsa da ya da işte buraya gelip benim yaşadığım saçmalığı, çünkü 9 sene içerisinde ilk defa yaşadım. Ve nasıl diyeyim size? Hayatım boyunca 41 yaşındayım ben. 41 sene boyunca böyle bir saçmalık yaşamadım. Yani hani böyle bir şeyle karşı karşıya kalmadım. Nasıl diyeyim? Bir anahtar kaybıdır vesairedir karşı karşıya kalmadım. Olur ya, Japonya'da anahtarınızı kaybettiniz. Türkiye'de belki bir tık daha rahat olabilir. Bilmiyorum. Tekrar diyorum bilmiyorum çünkü yaşamadım. Bu tarafa çeviremiyorum kamerayı çünkü burada dolma pişiyor. Böyle saçma sapan benim şeylerim falan görüyorsunuz şu anda. <laughs> Söyleyin adını. Am, kurumaya çalışan duş ne denir ona, üzerine örtü havlularım falan görüyorsunuz. Her neyse. Ben kaybetmedim aslında. Ben çok net biliyorum nerede unuttuğumu, nasıl üstümden düştüğünü, nasıl insanların beni nasıl olurdu uyarmaz, yani uyarmadığını falan, her neyse. Hayatımda ilk defa, hayatımda ilk defa demeyeyim şimdi, o abartma olur, öyle bir şey yok da. Yani bir gün işte deney yaptım, deney bitti, diğer deneye başladım falan. Ben bir şey açtım istemeden ekranda. Okey. Deney bitti. <laughs> O kadar bir haberim yani olaylardan, neyse. Bir şeylere basıyorum falan. Neyse artık. Bu sonuçta bilgilendirmek için olan bir şey. Bu ne? Saç. <laughs> Neyse böyle çok güzel. Ben okuldan işte yapmam gereken deneyleri bitirdim. O deneyin normalde pazartesi devam edecek bir şey vardı işte böyle. Çok detaylı anlatıyorum biliyorum ben hep böyleyim. Am, fotoğraf çekim vardı mikroskopta. Dedim ki bir bakayım çünkü meraktan geberiyorum yani hani ne dönüyor ne bitiyor. Gittim ona biraz bakarken kendi kendime dedim ki lan dedim kedin kaç gündür evde yalnız. Bas git, defol git eve. Aslında defol demedim. Daha ağır bir şey söyledim de neyse. Koşa koşa eve gideceğim. Böyle çok mutluyum işte. Neredeyse bütün fotoğrafları çektim. Yine biraz geç ama saat 7 falan. Dedim gideyim. Sabah da zaten doktora gitmişim. Çok yorgunum falan. Hatta mikroskop odasına gitmeden önce ben bir güzel çantamı falan hazırladım yani. Böyle bir eğilimim var benim. Çıktım. <laughs> Labdan çıktım. Bir güzel böyle koşa koşa şeye gidiyorum böyle. O trene gidiyorum. Yani ne, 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 ne falan. Annemle konuşuyorum bir yandan. Bu arada benim evimin anahtarı da tren kartıma takılı. Nasıl göstereyim ben size onu? Şimdi ayağa kalkacağım. Çok çirkin olacak. Göstermeyin <laughs> neyse. Hiç kimsenin o ay parçasını görmesini istemiyorum çünkü.
Neyse böyle. <laughs> Başka zaman gösteririm. Böyle bir kart var. Bizim okuttuğumuz bu Anka kart, ne bileyim İstanbul kart gibi bir kart düşünün. Ben onu böyle turuncu bir kart box'ın içine, kart box denmez onu, ne denir böyle hani boynumuza da asarız ya, öyle bir şeyin içine koymuşum. Onun ucuna da evin anahtarını takmışım. Yani üzerinde de böyle topaz gibi bir şey var. Topaç. Neyse, yuvarlak bir şey var ağır işte. Yani düşse duyarım. Öyle bir tek tek soru işareti oydu yani kafam. Neyse. Annemle böyle ne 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 konuşa konuşa bir şey olmuş böyle olmuş. Onlar bana kedi anlatıyor, ben de diyorum şöyle yapalım, tedavisi böyle olsun falan diye. Annem girdim şeyden metroya girdim yani trene bindim. İki tane tren seçeneğim var ya. Bir tanesi işte Umeda'ya gidecek. Bir tanesi Tengachaya diye bir son durak var. Birinin son durağı Umeda yani merkez. Kızılay gibi düşünün. Ya da işte Anadolu yakasında yaşayanlar ne diye düşünebilir? Kadıköy diye düşünebilir. İşte Avrupa yakasında yaşayanlar da Taksim diye düşünsün İstanbul'un. Diğeri de böyle hiç o tarafa uğramıyor da. Yani onun yakında bir yerden geçiyor. Oranın da merkezi Tenjinbashi Rokuchome diye bir şey. Tenjinbashi Suji Rokuchome aslında. Tenroku diyoruz biz ona kısaca. Her şeyi kısalttığı gibi Japonlar. McDo mesela, McDonald's değil. Neyse, bir tanesi daha önce geliyor. Benim durağım da öyle bir yerde ki yani benim evim, daha önceki evim Awaji'deydi mesela. Tam bunların değişim yeri yani. Hani Tenroku'yu tuttunuz yani Tenjinbaşı Suji Rokuchome'ye giden trene bindiğiniz zaman aslında Umeda'ya gitmek istiyorsunuz. Awaji'de değiştirdiniz, böyle ana duraklardan bir tanesiydi. Ondan bir önceki durağa taşındım ben. Yakın yani 15 dakika 10 dakika falan yürüyerek. Hatta spor salonum hala Awaji'de benim. Ben de hiç üşengeç bir insan değilimdir yani. İnanılmaz hareketliyimdir, koşarım, hoplarım, zıplarım falan. Hatta yani buraya ilk geldiğim dönemlerde, ilk geldiğim derken geldim 3 sene geçmiş. Bir gün toplantıdayız. Elim götüm durmuyor yine benim yani, göt dedim pardon. <laughs> Durmuyor. Hoca şey dedi yani, o dönemki hocam dedi ki ya bir şey verin, bu durmuyor <laughs> falan yaptı. Hani buna bir iş verin, bir şey yapın yani, yetmiyor çünkü yaptığım iş. Her neyse ama gerçekten hiç üşengeç bir insan değilimdir ve yüküm her zaman için ağırdır benim. Yani yükten yorulmuşum. Ne oldu bilmiyorum o gün. Tren kartını okuttum. Girdim trene. Dolayısıyla anahtar ona asılı yani ben eminim anahtar beraber, ben anahtar benim yanımda. Girdim trene, oturdum. Bir yer buldum, oturdum. Zaten ilk durak. Bir yandan kitap okuyorum, bir yandan size laf yetiştiriyorum. Bir yandan anneme yazıyorum falan.
Kendi durağım geldi işte. Shimo Shinjo, Shimo Shinjo dedi. İyi dedik, ineceğiz artık. Ne güzel erken geldik. Bir yandan da kafamda şey var. Ulan cuma zaten ne zamandır içmiyorum. İçsem yok ya, içince işte bazen sigara da içiyorum. Sigarayı bıraktım çünkü ben. İçiyorum, içmeyeyim boş ver. Eve gideyim falan. Bak kendi kafamda böyle bir muhakemeye girdim. Aptal saptal. Yani aptal saptal değil. Aptal saptal olması şu sebepten. Bok iç. <laughs> Yani hani <laughs> bok iç. Şu muhakemeye girmesem belki bunu yaşamayacağım böyle. Falan falan diye böyle indim. Elimi cebime attım, boş. Diğer cebime attım. Okul kartı. Okula kartla giriyoruz biz. Yani kart derken kapıları falan kart açıyor. Şimdi ODTÜ'de de o şekilde galiba. Aa dedim, düştü. Kartım düştü <laughs> dedim. Ama hiç evin anahtarı gelmiyor aklıma yani o anda. Şöyle bir geri baktım. Trenin bir sonraki durağı da Awaji. Defol git. Yani bin geri trene 10 dakika geri yürüyeceksin. 15 dakika geri yürüyeceksin. Ama o kadar yoğun çalışıyorum ve o kadar bıkmış durumdayım ki o cuma. Böyle şey dedim. Ne yapsam ki diye bir düşündüm. Bir an düşündüm ya. Kafama sıçayım. Gerçekten çok özür dilerim. Yani ne düşünüyorsun? Aklına ilk geleni yapacaksın. Hayat bundan ibaret yani. Hani. Orada ben karar verene kadar o zaten 10 saniye falan bir süre. O dedi kapandı. Ben <laughs> kart gitti. Yani düşürdüm orada <laughs> yani çok net. Fiti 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 aşağı indim. Diyorum ki ne kadar önemli. 240 yani ödeyeceğim yani, ne olacak? Yürüyemeyeceğim şimdi falan. Bir yandan da iniyorum ama telaşlıyım yani kart kayboldu. Çünkü aylık alıyorum. Çıkar mı çıkmaz mı ama illa gelir falan diye düşünüyorum. Adama gittim, dedim ben kartı dedim trenle düşürdüm. Adam dedi ki ben hangi kompartman? Kompartmanına kadar hatırlıyorum. Şu kompartman hangi saat? Şu saat falan her şeyi söyledim adama. Bir dakika dolmayı kapatacağım. Ay parçasını görmeyin bir saniye. Neyse. <laughs> Ay çok uzun anlattım biliyorum. Neyse bunu YouTube'a yükleyebilir miyim onu bile bilmiyorum da. Ee, adam böyle dedi ki ben de tek tek durakları arayayım o zaman illa gelir falan. Ha gelir gelir falan. <laughs> Gelir net gelir de yani hani neyse. Adam şu şekilde arıyor, öyle bir sıkıntımız var. Böyle arıyor, bakıyor böyle ekrandan Avacı'ya işte tren diyelim ki 7.01'de varacak. Tamam. 7.01'de arıyor durağı, diyor ki şu an gelen Tengaçay'a treninden. Evet.
Herhangi böyle bir kart geldi mi? Adam diyor ki yok. Lan nasıl gelsin? 7.01'de zaten tren geliyor. O anda da benim aklıma gelmiyor ki. Dayı mal mısın? Ya da Zeynep mal mısın yani kendime hani mal mısın? Bir de ki adama biz bunu bir saat sonra arayalım mı tek tek durakları da, yani hiçbir şey gelmiyor aklıma, sıfır. Yani nasıl o trene geri binemedim, basiretim bağlandı. Bizim Omamori'miz, ben hayatımda ilk defa aşk Omamori'si almışım. Neyse e, <laughs> basiretim bağlandı. Basireti bağlandı. Büyük ihtimalle ben bu arada tabii adam arıyor telefonla, ben böyle girişte şey yapıyorum. Ay emo gibi oldu saçım. Neyse böyle sapık gibi çantayı döküyorum sürekli ama çanta o kadar ağır ki tablet, kitap, bilgisayar bilmem ne o bu. Ekstra elinde bir de evrak çantası var, onun içinde 6 tane işte şey var, defter var, içinde 3 tane kitap var falan. <laughs> Böyle İnanılmaz ağırım. Sürekli bunları boşaltıp koyuyorum, boşaltıp koyuyorum. Kafayı yiyeceğim böyle ağlamaya falan başlıyorum. Komedi yani. Hani diyorum ki neye ağlıyorsun acaba yani? Yani ağlayınca çözülecek mi diyorum kendime ama ağlamaya devam ediyorum. Abuk sabuk. Neyse. En sonunda ben dayanamadım böyle adam bekliyor çünkü. Diyorum ki neyi bekliyorsunuz? Adam diyor ki trenin Avacı'ya varmasını mesela. Trenin işte Kamişinco'ya var. Kamişinco değil ne ora? Minami, Minamikata'ya varmasını falan yapıyor. Trenin şuraya varması. Ahı, adam batmaya başladı bana. Ben dedim ki dayı ben gidiyorum. <laughs> Adam dedi ki nereye gidiyorsun? Ya gideceğim bakacağım ilk durağa. Belki orada otururken düşmüşüm. Ben hiç oturmam çünkü normalde ben treni beklerken şakasız. 3 dakika 5 dakika ne oturacağım 20 dakika değilse boş yer varsa neyse. O gün annemle konuştum. Kapattım, erken kapattım. Normalde tren gelmeye yakın kapatırım. Kalabalıktı biraz işte bekleme yeri. Dedim ki kapat dedim, ses olmasın falan. Kapattım. Ve oturdum. Diyorum ki acaba oturdum. Ben biraz zayıflamaya başladım. Daha sıkılaşmaya başladım. Dolayısıyla üstümden başımdan hani cepler mepler bol geliyor. O gün gerçi tayt yoktu üstümde. Bir de öyle bir sıkıntı var. Tayt olsa cebinden algılarım. Üzerimde bol, çok bol bir elbise var. Doktora gidecektim çünkü sabah. Ne tayt giyeceğim falan demişti spor dönüşü. Dedim ki işte hani acaba cebinden mi düştü otururken yani hani ne oldu? Bir de duramıyorum yani ben nefret ederim böyle bir erke elime alamadığım zaman kafayı yiyorum, kontrol manyağıyım çünkü. İyi falan diye böyle trene bindim, adamla konuşup dedim ki ilk durağa gideceğim. Adam dedi ki defol git yani. Hani tabii ki defol git demedi de yani orada öyle sürekli eli götü durmayan bir insan olunca tabii ki gitmesi daha evla. Gittim tabii ki yok. Yani adam çünkü aradı orayı da <laughs> dedi ki böyle bir şey geldim yani 20 dakika geçmiş illa biri götürür yok. Ben duramıyorum elimde değil. Ondan sonra arkadaşa mesaj attım. Dedim ki ben dedim trende anahtarı düşürdüm. Ne yapacağız? Kadın dedi ki bana gel. Yok ben yani sabit fikirli bir insanım. O gün için benim planım kedimle uzun süredir eğlenemediğim için eve erken girip İşte kediyle eğleneceğim. İşte eğer kaybetmemiş olsaydım anahtarı. İşte gidip hamburger falan alacağım. Eve geleceğim. Koyacağım böyle şeyi. Ne onun adı? Ee, Şakir Paşa Köşkü'nü falan. Atacağım herkese. Shit eating yapacağım. Yani derdim bu. Çok uzun süredir yapmadığım bir şey yapacağım. Ertesi gün gideceğim, 5 saat spor yapacağım falan. Yok dedim, gelmem. Kadın da ki ben geliyorum o zaman. Arada bir durakta oralarda çalışıyor. Şurada in, beni bekle. Dedim ki bekle. Kadın ki ne falan. Dedim, benim geri dönüp anahtar çıktı mı çıkmadı mı öğrenmem lazım. Kusura bakmayın falan, böyle down diye konuşuyorum. Bir de hiç beni öyle görmedi. Oğlum yapma aşkım. Koçum. Neyse. Yapacak onu. İlgi istiyor. Neyse. Ben geri döndüm. Sordum adama. Adam dedi ki yok. 17 durağı da aradım. Çünkü son durağa kadar 17 durak var. Hiçbirinde yok. Hatta ara durakları da aradım yani hani şeyden, senin bindiğin ilk yerden buraya gelen durağı da aradım. Evet, üstümdeki o kadar eski ki lastiği sökülüyor. Hiç umurumda mı? Soru diye. Hayır. Neyse. <laughs> Ne nasıl olmaz ya falan diyorum adam. Adam diyor ki ne bileyim yani hani daha gelmemiştir falan. Diyorum ki insanlar beni nasıl ben düşürdüğüm yeri biliyorum falan. Adam diyor ki ne bileyim yani adamın ne suçu. Adam böyle üzüldü falan. Dedi ki istiyorsan dedi ben senin dedi metro. Ha bu arada ben adama şey dedim zaten. Bir anda böyle bir aydınlanma geldi bir ara bana. Dedim ki lan benim ev anahtarım da o karta bağlıydı falan diyorum. Adam böyle bakıyor yani <laughs> falan diyor. Çok önemli, onun bulunması lazım falan. Kafayı zaten ondan sonra yedim. Ondan sonra uçtu benim kafa. Yani normalde böyle "Ha, parasını vereyim çıkarım ben illa bulurum onu falan işte Hankü'yü ararım şöyle yaparım çünkü kayıp merkezi Hankyu ana kayıp merkezi diye düşünüyordum. Sonra işte adam bu diyeceğim zaman bir ara işte bu ben daha gitmeden bakmak için falan şey dank etti. Geri zekalı. Evinin anahtarı o kartta. Yani ona takılı. Eve giremeyeceksin. Embesil. Ondan sonra benim kapı uçtu zaten. Neyse. Ev anahtarı yok. Eve giremiyorum. Yedek anahtar yok. Evi tutarken bana demişler ki yedek anahtarı yok bu evin. Ama diyen kim? İşte onu söyleyeceğim. Aracı firma yani. Emlak firması. Bunları anlatacağım asıl size işte. Evin yedek anahtarı yok. Nasıl yok? Yok falan. Annemler diyor ki yedek anahtar nasıl olmaz? Bilmiyorum, vermiyorlar. Tek kişi misin dediler falan. Sonra bir ara emlak firması bana dedi ki evi tutarkene geçtim şimdi. Ben böyle daldan dala atlarım. Daldan dala. Neyse, daldan dala atlarım, aklınızda olsun. 2 sene önce evi tutarken işte bu ne demek yedek anahtar yok falan diyorum da bir yandan da hiç yemiyorum. Çünkü ben bu benim üçüncü evim.
Yurttan ilk eve çıkarken de bana yedek anahtar vermediler. Hiç yani lafı geçmedi yani. Dediler ki yok. O zaman tabii ki Japonca bilmiyorum. Yanımda Türkiye'den gelmiş, tesadüfen o dönem gelmiş Japon değil. Türk ama Japon dili edebiyatı okuyan bir arkadaş var Ankara Üniversitesi'nde. Aa, yok dedi, yani vermiyorlar. Peki. Daha sonra bir evi ben kendim buldum. Daha doğrusu buradaki bir arkadaşın aracılığıyla bir emlakçı arkadaşıyla iletişime geçip ikinci ev buldum, işte kedi alabileceğim bir ev. Orada bana anahtar falan vermediler. Bir kere sadece yaptığım saçmalık, anahtarı okulda unuttum. Dedim ki bir arayayım bakayım yani ev sahibi gelirse. Çünkü yakınlarda oturuyordu. Okula gitmek zorunda kalmam. Aradım, adam geldi. Dedim ki siz bana bunun bir yedek anahtarını verseniz. Nereme sokacaksam yedek anahtarı zaten o dönem. Adam dedi ki yok, yedek anahtar yok. Peki hani bu eve taşınırken de yedek anahtar yok dediler. Bu böyle bir şey yokmuş, onu anlatacağım şimdi size. Ben dedim ki peki. Hatta ben işte Amerika'ya kongreye gittiğimde bu sene ya da geçen sene Danimarka'ya kongreye gittiğimde, benim yok, Danimarka'ya gittiğim zaman arkadaşımdaydı ev anahtarım. Özür dilerim. Amerika'ya gittiğimde ve Türkiye'ye döndüğümde sene sonunda işte kedime bakan bir yine aynı kişi, işte bana bu konuda yanımda olan Rakugo hocam, yani meddahlık hocam, yani beni meddahlığa bulaştıran ilk insan diyeyim size. Şu anda aynı meddah grubunda olmasak da o bıraktı çünkü hikaye anlatıcılığına geçti. Her neyse, o ve eşi bana demişti ki kızım senin yedek anahtarın yok mu? Çünkü ben anahtarı bir yere bırakıyorum. Onlar oradan alıyor. Şimdi neresi olduğunu söylemeyeyim. Gerçi şifresi de vardı, neyse. Ee, yok dedim. Dediler ki nasıl yok? Dedim vermedi bana yani hani şey vermedi, söyleyin adına. Ee, emlakçı vermedi. Yok dedi dedim. Nasıl yok dedi ya. Bu arada bunu da hani emlakçıya da şeyle gidiyorum. Garantör lazım benim. Bu evi kiralayabilmem için garantör lazım. Okulu falan kabul etmiyor çünkü bu ev. E, Watanabe var yanımda. İşte balığımı öldürdüğü için kızdığım arkadaşım, hala kızgın olduğum arkadaşım. Neyse, Watanabe'ye de vermiyor. Çünkü Watanabe kendisi de sordu. Dedi ki yedek anahtar. Dedi ki yalnız yaşamıyor mu kız arkadaşınız? Watanabe dedi, kız arkadaşımız değiliz biz, öyle bir şey yok. Tam o zaman arkadaşınız yalnız yaşamıyor. Yalnız yaşıyor. Ondan sonra adam dedi ki illa siz de böyle hani yedek anahtar istiyorsanız, bir anahtar daha istiyorsanız biz de biz bunu size dedi işte 16 bin yene mi dedi 17 bin yene mi? Çok büyük para aslında 16 bin 17 bin yen. Yaptırırız. Ulan zaten 500 600 bin 700 bin yen veriyorsun taşınmak için yani. Onu da bir ara size anlatırım abuk sabukluklarını. Bilirsiniz. O saçma sapan, normalde dersiniz ki 16 bin vereyim falan da ben hayatımda bir şey kaybeden bir insan değilim yani hani.
Ve hakikaten de yedek anahtara ihtiyacım olmayacak. Bunda eminim. <laughs> Falan dedik yani biz böyle Batı birbirimize bakıp falan dedik geçtik. Çünkü dediler ki yedek anahtar yok. Bizim bunu en baştan yaptırmamız lazım. Hatta eğer ikinci anahtarı istiyorsanız bütün yapıyı değiştirmemiz lazım. Yani kapıyı değiştirmemiz lazım falan. İşte tutturabildiğini her ülkede. Yok dedik biz de. Dolayısıyla ben de yedek anahtar falan yok. Dolayısıyla giremiyorum eve. E, görevliyi arayacağız. Aradım ben. Benim arkadaşım gelene kadar. Saat 6.30, 6.40 falan aradım. Yok, 6.40 değildir. 20 dakika sürüyor. 7'ye doğrudur. Öyle diyeyim yani, yalan olmasın. Çünkü ben 6.26 trenine bindim galiba. Galiba değil, net eminim. İşte 20 dakika sürse 56, işte adamla konuştum. Ben çıktım dışarı aramak için falan. Saat 7 olmuş olsun. Aradık. Kanin kapalı. Yani kanin diyoruz biz onu burada, işte şey görevli. Birim kapalı. Ama diyor ki işte böyle Kinkyujikan yani hani çok acil bir durum var ise biz kapalıyız ama çok acil bir durum var ise burayı arayabilirsiniz. Bir numara verdi. Ben o numarayı normalde numarayı gördüğüm anda ezberleyen bir insanım. O kadar kafa gidik ki benim o anda. Beş kere falan dinledim. Böyle arıyorum, dinliyorum. Bir türlü aklımda tutamıyorum soktuğumun numarasını. En son tuttum aklımda, yazdım işte böyle çat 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 telefona. Açılmıyor numara. Kafayı yiyeceğim artık yani, delireceğim. O anda arkadaşım geldi işte, Toshiko-san dedi ki ne oldu? Ben arıyorum, açmıyor bu numara yani hani Docomo sıkıntı veriyor falan dedim. Bu Turkcell gibi düşün, sıkıntı veriyor falan dedim. Sonra bir baktım numaraya sıfır koymamışım başına. O derece kafa gidik yani size. Durum böyle değil. Aradım, çalıyor işte. Arkadaş dedi ki ver ben konuşayım. Yani ben normal değilim çünkü, ver ben konuşayım. Zaten Japon. Demal. Aradı işte, şöyle böyle böyle bir durum yaşadık. Anahtar yok. Hani bizim kapıyı açmamız lazım. Bu arada arkadaşım da ısrar ediyor. Diyor ki bize gel. Çok para vermek zorunda kalmazsın yani. Lan çok para ne? Kadın diyor ki karşıdaki insana bu diyor şey gelirse, söyleyin adına. Ne denir ona Türkçe'de? Bu anahtar açan kişiye ne deniyor? Kapı açana ne deniyor lan? Maymuncuk yok, o anahtar. Aa, çilingir. Ha, çilingir gelirse diyor işte birkaç 10 bin yen tutabilir diyor. Kadın da diyor ki ne kadar 10 bin yen tutabilir? Yani işte anahtarınızın tipine bağlı. Lan biz kadına böyle bakışıyoruz ben. Çünkü eve girmek istiyorum. Kedi yalnız. Allah'tan girmiş muayrı konu çünkü suyu yokmuş. Yani içmiş, bütün suyu bitirmiş. O akşam böyle gece yani böyle mal gibi bip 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 diye uyarı vermeye başladı su kabı falan.
Kadın diyor ki kızım bize gel bak yarın sabah hallederiz. Ben diyorum ya ama o da hiç yaşamamış böyle bir şey. Evleri olduğu halde. Kadın şeye inanamıyor zaten. Nasıl yok anahtarın ya? Yani yedek anahtarı. Yok diyorum, vermediler. Hakikaten vermediler bu arada. Neyse, kadın dedi ki birkaç on bin yen tutabilir. Anahtar özelliklerinizi öğrenelim. Gaça gaça mı şöyle mi böyle mi bilmem ne falan. Kadınla konuştuğumuz, telefonda konuştuğumuz kadına göre benim anahtarım basit anahtar. Sonra dolayısıyla ben düşünüyorum ki maksimum tutsa tutsa 20 bin yen tutar. İnternette maksimum tutacağı özellikle anahtarı 30 bin yen söylüyorlar dedim. Fazla yani belki 10 bin yen bile tutar falan diye düşünüyorum da kadın da öyle düşünüyor bu arada. E, çağırdık biz Çilingir'i. Saat 7'yi 10 geçe gibi falan Çilingir geldi. 9 10 geçe falan. Eyvallah. Ne yaptı biliyor musunuz? Şeyden girdi. E, gözetleme deliği var ya, onu falan sormuşlardı zaten. Oradan girdi, kapıyı açtı, 5 dakika aldı 44 bin yen. Derin bir sessizlik oldu aramızda. Toshiko-san'la birbirimize bakıyoruz. Yapacak bir şey yok yani, vereceğim onu, öyle bir kaçış falan yok. Bir de adam şey falan diyor. Deliği açmak için, gözetleme deliğini açmak için ben diyor matkap kullandım. Normalde bu ekstra paraya girer. Vidayla açılmıyormuş çünkü. Ben böyle de orada felç geçiyor param, paracıklarım falan diye böyle. Çok o saat böyle kaldı. Çok büyük para 44 bin yen bu arada. Hiç şakasız yani Japonya şeyle parasıyla. Ama gerçekten böyle derin bir sessizlik oldu. Birbirimize bakıyoruz falan. Adam hala diyor ki aslında ekstra para almam lazım. En sonunda dedi ki böyle bak dedi ki zaten siz de çok şey tuttuk. Hani çok tuttuk hem de para tuttu. Ben dedi bunu servis yapacağım yani almayacağım bunun parasını sizden. Böyle falan. Rezalet ya. Neyse ben böyle dedim ki gelirken bir de bakkaldan para çekmiştim 50 bin yen falan <laughs> diyorum ki ne kadar tutuyor kadar. Aa, bu kadar tuttu yani hani. <laughs> Gitti para. Toshiko-san da böyle şey düşünmüş yani bu kız çalışıyor, hafta sonları da çalışıyor, İlla eve gitmek zorunda kalacak. Zaten kızdı bana falan böyle ay ben eve gideceğim falan yaptığım için Toshiko-san'a. Kızdı bana, ne yapacağız yani ısrar etmeyin madem, ertesi gün de aynı parayı verecek yani diyor ki o da yani zaten çilingir pahalı da bu kadar pahalı olacağını düşünmemiş. Hani gece yarısı da değil.
Dolayısıyla çok ekstra bir para da almayacak. İş saati dışında diye falan yok. Abi korkunç bir para verdik. Hatta kadın sonradan çok suçlandı şey falan dedi yani. Benim başka çilingir aramam lazım. Çok özür dilerim falan. Dedim ben size bir şey demiyorum. Ben sadece hani kazıklanmadık değil mi? Falan diye <laughs> mesaj attım çünkü kadına ertesi gün. Çünkü çok saçma bak gerçekten çok yani bütün göbeği değiştirseler 22 bin tutacak bir şey. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ben adama hatta dedim ki siz bütün göbeği mi değiştirseniz acaba? <laughs> Ve o adam böyle bak ne falan dedi. Dedim ki ya kapıyı açmanız 44 bin yen tutacaksa bütün göbeği değiştirseniz daha iyi değil mi? 22 bin yen falan yapıyorum. Adam dedi ki ona benim yetkim yok. Ay senin yetkin. Neyse. Neyse. Öyleymiş hakikaten çok pahalıymış çilingirler. Ve çilingirler de böyle karşı karşıya yani company company değişiyormuş. Bizim şeyin çalıştığı, apartmanın çalıştığı Kinkyu yani acil telefon grubu Limo grupla yani bu çilingirle çalışıyormuş falan rezalet. Hatta ben çok suçlandım bir ara anahtarı kaybettiğim için. Kaybetme değil de adam bana dedi ki hanımefendi dedi yani neye suçlanıyorsunuz? Ben buraya sizi aradıktan sonra ben aradıktan sonra işte 9 şey 7'yi 10 geç aradık. Ben dedi dördüncü kez size geliyorum falan yaptı. Yani o kadar gittim. Yani o kadar çok anahtar kaybeden var Osaka'da. Ama bu beni rahatlatacak bir şey değil çünkü ben hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Başkasının yaptığı hatadan böyle oh diyecek bir insan değilim. Karakterim öyle değil. Öyle bir sıkıntı var. Kendimi yedim. Neyse. Hatamı zaten affedebilen bir insan değilim. Biz verdik o parayı. Ben eve girdim. Bir bok da anlamadım zaten o geceden. Farklı sebeplerle sinirim bozuldu. Ağlıyorum falan sabaha kadar. Ağla ağla anahtar bulunmazsa ne olacak? Ben yedek anahtar var mı? Çünkü bana emlakçı yedek anahtar yok dedi ya. Ertesi gün benim işim de var. Hiçbir şey yapamadım. İşim yani anahtar bulundu bulunmadı. Ertesi gün bulunmadı bu arada. Hiçbir şey yapamadım zaten. Ben böyle şey arıyorum. Pıt pıt. Söyleyin adını. Burada bir kayıp bürosu var. Şimdi siz bir şeylerinizi büyük ihtimalle Hankyu'da kaybedeceksiniz. Aklınızda olsun. Ya da siz hangi trende kaybederseniz edin. Şimdi bilgilendirmeye geçiyorum. Size diyecekler ki Hankyu'da yani Kızılay'daki tren, mesela Ankara'da da bir metro var, bir Ankara var, değil mi? Ama bunların merkezi Kızılay. Ben burada bunu patlatıyorum. Niye yapıyorum bunu bilmiyorum. Her neyse. Dolayısıyla oranın bir kayıp bürosu var. Her şey oraya gidiyor diye düşünüyor. Japonlar da dahil olmak üzere. Tamam mı? Ama olay öyle değilmiş. Ben onu pazar günü öğreniyorum. Arıyorum. Açmıyorlar bir kere. Açılıyor da istediğim numara açılmıyor. Yani ana numara açılıyor, bağlanmıyor istediğim yere. Yani bütün gün sapık gibi böyle obsesif olduğum için sapık gibi arıyorum ben açılana kadar falan diye. Hiçbir şey yapamadım. En sonunda biri açtı, dedim ki Bana normalde mesela sakinleştirmek için o Rakugo hocam demiş ki saat birden sonra ara istersen. Yok, mümkün değil, uyuyamadım ki ben, böyle 8.30'da açılıyor o telefon. Böyle ben yatakta böyle dönüyorum. 8.30'a kadar zaten zor bekledim. Böyle dönüyor falan. En sonunda dayanamadım. Tabii ki ben 9.30 onda aradım. Dediler ki gelmedi. He? Falan yapıyorum böyle. Gelmedi. Kadına diyorum ki nasıl gelmez? <laughs> Kadın ne bilsin nasıl gelmez yani hani. Diyorum ki bakın diyorum, bu yani iptal ettirdik zaten kartı. Çünkü o akşam, ha ben size onu anlatıyordum işte. Ben kart bulunmadı. Yani anahtar bulunmadı açıkçası. Adam bana diyor ki ilk böyle kaybettim falan diye her yeri arayan adam ilk gece. İstiyorsanız diyor ben size diyor kartınızı iptal ettireyim. Kartınızı yenileyim. Çünkü bir aylık alıyoruz ya, ayın daha yarısı, boşu boşuna param gitmesin hani. En azından onu cover edelim. 1000 yen, 1200 yen falan vereyim ben. Tamam yani, tamam demeden önce adama diyorum ki kart hiç önemli değil, benim anahtarım yok. <laughs> Adam diyor ki anahtarınız için bir şey yapamam. <laughs> Ama kartınız için yapabilirim. Ben diyorum ki inanın kart son düşündüğüm şey. Adam diyor ki onu anladım zaten, onda hiçbir sıkıntı yok. Ama anahtar için yapabileceğim bir şey yok. Adama diyorum ki ben eve giremiyorum yani hani öyle bir obsesyona girdim ya. Her neyse kartla iptal ettirdik. Şimdi rezalete geliniriz. Yapmayacağınız şeyler. Bir sürü bir şey öğrendim. Ben bunu part part mı yüklesem ya? Çok uzun oldu. Durun.